Demet Akbağ ve Özge Özpirinçci'nin de rol aldığı Sandık Kokusu dizisinin sevilen oyuncusu Metin Akdülger enteresan bir tartışma yaşamış trafikte zannedersem, yol verme kavgası nedeniyle sürtüştüğü adamla arabadan inip onu ittirmiş, kaktırmış. Tam da o <laughs> görüntüleri kim mi çekti bilmiyorum. Acaba bir orada mobese görüntüsü mü yoksa birisi mi çekti? O görüntüler sosyal medyaya düştü ve şiddete meyilli bir oyuncu durumuna düştüğü için kendi sosyal medyasından üzgün olduğunu belirten bir paylaşıda bulunmuş. Yanlış anlaşıldı. O an üstüme geldi, sadece ittim. Özür diliyorum gibisinden mahcup hissediyormuş kendisini, üzgün hissediyormuş böyle bir görüntü verdiği için topluma ama ay gerçekten şu trafikte de artık çelik gibi bir irade ve sinir sistemi olması gerekiyor. İnsanların çok dikkat etmesi gerekiyor. Öfke kontrolü herkeste tavan arkadaşlar. <laughs> Beğeniyorum ben ama izleyemiyorum.